Evet arkadaşlar. İsim Elif dediniz.
Elif.
Elif Hanım'la bugün Tragus Piercing ile beraberiz. Kendisi biraz heyecanlı.
Değilim. Öyle bir şey yok.
Değilmiş, değilmiş.
Değilim yani.
Biz uydurduk. Biz uydurduk. Evet Elif Hanım. Yaş kaç?
19.
19. Güzel. Güzel yaşlardır.
Güzelliğini göremedik de artık görürsek karar vereceğiz.
Ama sen şimdi pandemiye denk geldin. Biz ne yapalım? Azıcık yanına biraz daha yukarı çıkabilir misin Elif? Azıcık bir şey daha. Heh.
Ben yatmışım.
Yanına. Evet. Ben şimdi yerini belirliyorum. Bence hoş bir yerde. Elif anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Hayat nasıl gidiyor? Pandemiyle aran nasıl?
Yani çok pandemi yaşamıyoruz aslında. Daha geçti gibi.
Geçti, kimse yokmuş gibi davranıyor değil mi?
Yok zaten.
Elif küçükken kaç yaşındaydı?
Kaç sene önce küçüklüğüm mesela?
Yani sana göre hangisi?
Bilmem kaç sene öncesini soruyorsunuz ona göre.
3 sene öncesini soruyorum.
16.
Nasıldı? İyi miydi?
O da standarttı.
O da standart.
Normal 16 yaşındaki çocuk küçüklüğüm.
Peki hangi yaşın daha çok böyle ilgini çekti?
Benim hangi? Şimdi ya.
Her zaman yaşadığım andır diyorsun.
Şimdi.
Geçmiş beni çok ilgilendirmiyor.
Aynen öyle.
Bravo.
Aynen öyle.
Çok hoştur. İşte bir de bunlar beklediğimiz cevaplar. Evet. Çok acıdı mı?
Yani tabii hissettim ama elinizi hissettim. Girip çıktığını hissetmedim.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi topunu da taktım. Dibini güzelce bir temizliyorum. Temizledikten sonra işimiz bitiyor, tamam mı?
Kanadı mı?
Hayır. Kan genelde şeyde oluyor. Anemi hastalarında, kansız olan insanlarda kan akabiliyor. Ben güzelce temizledim. Sen de sabah akşam antiseptik ile güzelce diplerini temizliyorsun. Anlaştık mı?
Tamamdır.
Hafiften de böyle bir krem sürüyorsun. O da enfeksiyon kapmasın diye.
Bu kadar mı?
Evet. Çek.
Tamam, kapattın mı videoyu? Kapattın mı?
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.